Selamünaleyküm örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Ben nohutludan süveter örmüştüm. Bir önceki videomda onu paylaştım. Nohutluya elim alışınca bir de iki renk öresim geldi. Hatta kaç renk isteseniz karıştırabilirsiniz. Bir de bunun modelini çıkarmak istedim. Unutmadan. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz ben göstermek için sadece 30 ilmek başlayacağım. Bunu bebeklere kazak, süveter, yelek, her türlü şey örebilirsiniz. Büyüklere de olur aynı şekilde. Ben 30 ilmek başlayıp size modelin kuruluşunu göstereceğim. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şöyle bir halka yapıyorum. Şöyle ipimi geçiriyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle alıyorum. Böyle alıyorum. Halka yapıp buradan geçiriyorum. Şöyle. Bunu biraz ezberleyince çok hızlı yapar olursunuz. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu 30 ilmeğe tamamlayıp geleyim. Şimdi lastik öreceğiz. Başa yelek örmek istiyorsak altına haroşa da yapabilirsiniz, pirinç de yapabilirsiniz. İstediğiniz lastikten yapabilirsiniz. Ama şöyle bir lastik başlayalım. İlk örgü örmesini öğrenenler için şöyle örüyoruz. Önündekini de kendi tarafımdan örüyorum. Şöyle arkaya alıyorum. Takıyorum. Bunu çıkartıyorum. Bunu sonra çıkartıyorum. Öne alıyorum. Atıyorum. Çıkartıyorum. Arkaya alıyorum. Şunu çıkartıyorum. Şunu daha sonra çıkartıyorum. Öne alıyorum. Çıkartıyorum. Bu şekilde birkaç sıra öreyim, modeli kuralım. Şöyle birkaç sıra lastik ördüm. Şu mesela arkayı öreceksek şu kenarlarda lastik koymadan şu şekilde örmüş oluruz. Ama ön öreceksek, kenara lastik koyacaksak şu kenardan birazını lastiğe ayırırız. Lastiğe de kaç tane koymak istiyorsak ben 5 tanesini lastiğe ayırayım. Lastiğimi devam ettireyim yani. Şöyle. Şimdi şuradan modeli kurabiliriz.
İpimizi renkli ipe geçelim. Mesela sarı. Şuraya şöyle bağlayabiliriz hemen sökülmemesi için. Şöyle arkadan. Gerçi süs ters tarafından koyuluyor. İpim bu tarafta kalsın. Şimdi şöyle bağladım. Sonra içine kaybederiz bunu. Şöyle şu arkadan ördüğümün şöyle örüyorum. Üstüne doluyorum. Bir daha örüyorum. Şöyle çıkartıyorum. Önden 3 tanesini kesiyorum. Üçünü bir örüyorum. Arkaya aldım. Ördüm. Doladım. Bir tane daha ördüm. 3 tane çıkarttım. Öne geçtim. Şöyle 3 tanesini bir örüyorum. Arkaya alıyorum. Şöyle üçlüyorum. Öne alıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Arkaya alıyorum. 3 örüyorum. Önden üçünü kesiyorum. Üçünü bir örüyorum. Arkaya alıyorum. 3 tane çıkartıyorum aynı yerden. Şöyle. Şu kenardakini de yapalım aynı şekilde. Ve şunu örmeden çıkartıyorum. Bu tarafından düz öreceğiz. Hepsini kendimden taraftan. Süs bu tarafta. Şöyle. Hepsini kendimden taraftan örüyorum. Videoyu durdurmamak için hızlanıyorum. Şu kenarlar başka renkten de yapabilirdik. Ben direkt beyazdan başladım ama mesela sarı renkten de yapabilirdik kenarları.
Şöyle şöyle yapalım. Birbirine geçirelim. Sökülmesin. Şöyle takmış oldum. Şimdi şu kenardaki lastiğimi yine beyaz öreceğim. Bir beyaz, bir renkli öreceğim zaten. Şimdi beyazımla geçeceğim. Bu ip burada kalacak. Lastiğimi ördüm. Şimdi bir önceki şurada bir delik oluştu. 3 tane çıkardığımı keseceğim. Şöyle üçünü birleyip şöyle örüyorum. Bir tanesi kaldı. Arkadan örülmesi lazım olan. Şöyle örüyorum. Üstüne doluyorum. Bir daha örüyorum. Üçlü çıkardım. Bir önceki üçlü çıkardığımı deliğin üstünde belli zaten. Onu kendimden taraftan kesiyorum. Şöyle. Arkaya çevirdim. Doladım. Üçlü çıkardım. Öne çevirdim. Bir önceki üçlü yaptığımı üçünü birden örüyorum. Arkaya çevirdim. Şöyle üçünü birden örüyorum. Çıkartıyorum. Arkaya çeviriyorum. Örüyorum. Doluyorum. Örüyorum. Öne alıyorum. Üçünü birden örüyorum. Arkaya alıyorum. Örüyorum. Doluyorum. Bir daha örüyorum. Öyle çıkarıyorum. 3 tane oluyor. Artma eksilme de olmuyor. Bir üçlüyorum. Bir üçünü birden kesiyorum. Çok güzel olacak. Renkli renkli, cıvıl cıvıl. Büyüklere de olur, bebeklere de olur. Şimdi burası süsümüz belli olmaya başladı. Şimdi düz geçeceğim burayı. Kendimden taraftan.
Hem ürekli bir örgü, hani hızlı biten, hem de güzel. Çok güzel kullanması var. Ben kendime iki tane süveter ördüm. Şimdi kenardaki lastiğimizi örüyoruz. Şimdi lastiğimizi yine örelim. Şimdi 3 renk örmek istiyorum. Bir de pembe. Siz hangi rengi uygulamak isterseniz şöyle alttan birine şöyle bağlıyorum. Bu iplerimi sonra içine kaybederim. Aynı kendi de renginden olan yere tek tığla kaybedebilirim. Şimdi yine süs kuruyoruz. Şurada bir arkadan bir tane şeyimiz var. İlmeğimiz. Ona süsü yapıyoruz. Şöyle şu kurduğumuz 3 tanesini şurada bir delik oluşuyor. Üstünde 3 tane var. Onu üçlü örüyoruz. Topluyoruz. Arkasına geçip örüp çıkartıyoruz. Bu ip biraz sünmüş, biraz daha inceymiş. Beyazın içine hangi rengi yapsanız olur, zaten güzel olur. Siz rengini kendiniz seçin. Şöyle bir daha örelim. Bu tarafından sadece kendi tarafımızdan örüyoruz. Bu ip de aynı marka ama burası biraz sünmüş galiba. Az ince geldi.
Şimdi beyaza geçiyorum. Şurada birbirine takalım ki şey olmasın, ayrılmasın. Şöyle. Şimdi şunu öreceğiz. Biraz da sıkıştıralım. Şimdi beyaza geçtim yine. Şimdi şurada 3 tane ipim var. Çıkarılmış olan bir önceki. Onun üçünü bir örüyorum. Siz örmeye başlayınca belli oluyor zaten. Şöyle bir tanesi tekli arkadan örülmüş var. Ona süsümü koyuyorum. Üçlüyü örüyorum. Rengi çoğalttıkça tabi dolaşma, ipimizin dolaşma şeyi olabiliyor. Onu biraz daha dikkatli örmemiz gerekiyor. Ama elinizde ip artıkları var diyelim. Kaç tane? Ana rengimiz beyaz olsun. Şimdi sarıya geçeceğim. Şöyle bu tarafından ters yüzünden iplerimin şey yaptım, koydum.
Şöyle üçünü bir örüyoruz. Arkaya alıp şöyle örüyoruz, doluyoruz, örüyoruz. Şunu üçünü bir örüyoruz. Şu aradaki arkada kalan ilmeğimizi şöyle doluyoruz, örüyoruz. Birkaç sıra öreyim, nasıl durduğuna bakalım. Modelim şöyle renkler. Şu da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, zili açarsanız videolarımdan haberiniz olur. Destek olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.